Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar başlıktan da gördüğünüz gibi Car Parking'de arabaların stoplarına nasıl soluk stop yapıldığına dair güzel video çekeceğim arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada Ramazan'ın ilk günü. Allah hepimizin orucunu kabul etsin. Yani ben de oruçluyum. Kanalda videosuz kalmasın diye bu videoyu çekiyorum arkadaşlar. Bu şeyi ben bunu Tofaş'a yapacağım. Bunu editle yapacağım tabi. İlk baştan söylediğim gibi. Şöyle arkadaşlar Tofaş'ımızı alalım. Şöyle oyuna girip güzel bir fotoğraf alalım. Arkadaşlar o yüklenene kadar da size video like atıp abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar Discord sunucumuza gelerek de oradan bizimle oyunlar oynayabilirsiniz. Evet abi şimdi geldik. Güzel bir fotoğraf çekelim. Şu yolda çekilmek istiyorum arkadaşlar ben. Çünkü araba gitmiş gibi de yapacağım yani. Çok güzel olacak. Umarım beğenirsiniz. Şu tabelaların orada çekinelim. Şöyle dön abi, dön dön dön. Şöyle dönelim abi şöyle. Arkadaşlar böyle yapın. Şöyle hemen Tofaş'ımızın arka şeyini çekelim. Şöyle azıcık şey de gözüksün. Heh. Arkadaşlar grafikleri her zamanki gibi yükseltin. Yeni gelen güncelleme ile grafik ayarları da değişti biliyorsunuz. Bayağı bir güzel olmuş. Şimdi şöyle güzelce çekelim. Arkadaşlar burada işimiz bitti. Şimdi dilerseniz edit programlarımıza geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi yine o Photo Editor uygulamamıza giriyoruz. Buradan arkadaşlar buradan stop'u yapacağız. Soluk stop'u yapacağız. Şöyle fotoğrafımızı da seçelim. Şöyle. Arkadaşlar çok güzel olacak yani bayağı bir güzel olacak. Şöyle birazcık düşürelim bunu. Tamam.
Arkadaşlar o şeyi buldum. Şimdi bunu şu gri şeyinden yapacağız. Arkadaşlar buradan fırçaya gelin. Şöyle farın üstüne gelin. Buraların üstünü böyle bu renge boyayın. Yani böyle de güzelce soluk stobunuz olacak yani. Yani Instagram'da falan paylaşırsanız yani güzel beğeniler alır. Şöyle yapalım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar çok güzel duruyor. Şöyle birazcık daha şey yapalım. O kadar abartı olmasın. Şöyle gördüğünüz gibi arkadaşlar. Şöyle ben yaptım hemen. Arkadaşlar gördüğünüz gibi soluk stop oldu. İsterseniz biraz daha şöyle yapalım. Bir dakika. Şöyle çok iyi oldu. Arkadaşlar gördüğünüz gibi. Şimdi buna efekt eklemeye gelelim. Arkadaşlar bunu kaydedin galerinize. Ondan sonra her zamanki gibi PicsArt'a girelim. PicsArt'tan güzel editler yapabilirsiniz. Yani PicsArt'ı zaten kullanmayan kalmaz zaten. Bunu herkes kullanıyor. Yani ben de geçtim yani. Ben hep önceden Photo Editor kullanıyordum. Bundaki şeyleri gördüğümde direkt geçtim yani. Siz de geçebilirsiniz. Arkadaşlar şimdi bunu güzel bir efekt verelim. Şöyle bir dakika. Güzel bir efekt bulalım şimdi. Arkadaşlar havayı şöyle yapacağım. Yani güzel bir renk buldum. İnşallah siz de beğenirsiniz. Şöyle güzel bir renk buldum ya. Şöyle. Tabii ki de şunları sileceğiz. Şu şeyleri silelim. Bir dakika, şu üstü aldı, boyadık yanlışlıkla ama. Şurayı da alalım. Şöyle. Arkadaşlar Discord'umuzda Ramazan'a özel oda sesli kanalları açtık. İsterseniz orada sohbet edebilirsiniz. Yani dün gece bayağı bir uyumadık. Sohbet ettik arkadaşlarla, takipçilerle. Yani siz de gelip sohbet edebilirsiniz. Yani çok güzel ortam var yani. Ya benim işlerim olduğundan pek fazla giremiyorum seslere ama elimden geldiğince girmeye çalışıyorum yani. Arkadaşlar şuraları da yapalım. Şöyle.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi havamız böyle oldu. Bunu hemencik tikleyelim. Arkadaşlar çok güzel şöyle bir tane efekt buldum. Havayı cidden çok güzel aydınlattı. Direkt mavi yaptı. Arkadaşlar çok fikir değiştiriyorum. Cidden çok güzel şeyler var. Yani siz de bakabilirsiniz buna. Şimdi abi blur ekleyelim arabanın gitmesi için. Bu hangisiydi abi? Motion blur'du değil mi? Aynen. Şöyle hemen yapalım. Şöyle arabamızın şuralarını silelim. Çünkü ön planda araba var çünkü. Arabayı göstermemiz lazım. Arka planda ister gösterin arkadaşlar, ister göstermeyin. O size kalmış. Yani dilediğiniz gibi yapabilirsiniz fotoğrafınızı. Yani ben direkt böyle tercih ediyorum yani. Şu tekerlekleri boyayalım abi. Çünkü tekerlekler hareket ediyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar güzelce oldu. İsterseniz şu şeyi de ekleyelim birazcık. Güzel ışıklandırma falan da ekleyelim. Arkadaşlar siz isterseniz ekleyin, isterseniz eklemeyin. Yani bu tamamen size kalmış yani. Ya ben arabayı yakıştığı için ekliyorum yani. Ben şöyle de bunu opaklığını kısalım. Şöyle de güzelce bir ışıklandırma ekledik. Yani çok güzel oldu arkadaşlar. Arkadaşlar fotoğrafımız bitti. Bunu Instagram'da falan paylaşabilirsiniz yani. Böyle editlerinizi. Yani çok güzel olur. Arkadaşlar siz de Discord'umuza gelerek böyle editleri gösterebilirsiniz. Arkadaşlar bir sonraki videoya denk hepiniz hoşça kalın.
Flow like water, so I'm going mainstream.